Merhaba arkadaşlar, bu sizlerle birlikte
Merhaba arkadaşlar.
MİNİ WORLD nasıl indirilir onu göstereceğim.
Benim ama Minecraft'la karıştırmayı çok benziyor Minecraft'ta, değil mi?
Evet, Minecraft'a baya baya benzeyen bir oyun. Güzel bir oyun. Neyse şimdi ben
Craftsman daha iyi yani.
başlayacağım. Arkadaşlar şöyle buraya Mini World, neyse yazmak önemli değil. MİNİ WORLD yazın. Sayfasına gelin.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeyim. Minecraft'a benzeyen aynısını tıpkı neden çok güzel bir tane oyun söylemek istiyorum. Craftsman diye yazıyor ama gerçeği Craftsman. Yani Craftsman diye yazılıyor. Benim kanalımdan da bakabilirsiniz.
Neyse ben onu açıklama linkinde bırakırım o şeyi. Download MİNİ WORLD diyor. Download Mini World'a basıyorsunuz. Evet, galiba indirme başlamış. Hatırlamıyorum. İndirme başladıysa uğraşacak herhalde. Bakayım. Evet, indirme başlıyor. İndirilince dosyayı kurarsınız artık. Burada MİNİ WORLD açık duruyor. Şöyle bir saniye. İşte açıyorsunuz Mini World'u buradan. Hesabı oluşturmanız lazım. Bir saniye ya. Ben bir Mini World'u kapatayım. Ben MİNİ WORLD. Buradan oturum aç derseniz hiçbir şey yapamazsınız. Misafir girişi diyeceksiniz. Tabii şifreyi şey yaptıktan sonra da bir saniye. Ha, bir kafa girdi geldi şimdi. Allah girmiyor be. Tam şimdi mi bekliyordum ya? Arkadaşlar. Sesim az geliyor mu bilmiyorum ama ayarlamaya çalışıyorum. Misafir giriş. Allah Allah. Neyse arkadaşlar ben bir kapatayım. Bir saniye. Aa, oyun açıkmış be. Ha, oyun açık diye girmiyormuş yani. Sorun yok. No problem. Yanlışlıkla şey girdim. Neyse işte ayarlıyorsunuz. Misafir girişi diyorsunuz. Ayarladıktan sonra ana ekran geliyor. İstiyorsanız dilini çevirebilirsiniz oyuna başlamadan önce. Açık açık duruyor ya. Hı. İşte geliyorsunuz ve buradan giriyorsunuz. Bu kadar basit. Ardından oyun açılıyor da ne oluyor be? Kafayı sıyırtıcı şeyler oluyor da. Bekleyin bir saniye. Test edelim. Şimdi şöyle kısaca bir oyun kollarını da göstereyim size, ayarlar. Görüşmek üzere. Ayarlar. Abi sen ayarlar nerede? Neden ayarlara giriyorum ya?
Buraya gelirse kontroller. Kontroller bunlar. 1, 2, 3, 4, 8'e kadar envanter. Bunlarla yürüyoruz. Bunun ne yaptığını ben de bilmiyorum. Shift koşuyor. CTRL çekiyor muydu? B şey açıyor işte. Buradan bakıyorsunuz. Son envanter hangi tuştu bu? Kuşu arıyorum. Heh, kuş burada. Sonunda kuşu buldum. Ve böyle bilgisayardan şey yaptığım için rahatça geçebiliyorum. Ben şey modu bu. Gördüğünüz gibi tahta mod. Sağ klik, sağ klik sol klik mantığıyla aslında. Tamamen anlaşılır bir oyun. Bu oyunu böyle indirebilirsiniz. Oynardım ama oynayamam. Çünkü oynayabilmem için zamanın olması lazım. Sadece 10 dakika boyunca video çekebiliyorum. Ve şimdi oynasam bayağı bir zaman geçer. Oyundan çıkmayacağım. Ben videodan sonra oynayacağım. Evet, bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.
Arkadaşlar benim kanalıma da abone olmayı, like atmayı unutmayın. İsmi Ejder Robo Kıraft.
Evet, açıklamalardan bulursunuz. Ses birazcık anlaşılmayabilir.
Her olabilir, açıklamaya yazar.
Evet, ben kapatıyorum. Hoşçakalın. Bay bay.